Fıstık ağacına.
Cevizden fıstığa
Abi fıstık ağaçların gövdesine bak. Dallarına bak. Bu gözlerin olduğu yerlerde kurt deliği var mı? Gövdesinde toplu iğne başı gibi ufak ufak delikler var mı? Mahmut abi. Ağacın dibine bak. Ağacın dibinde kurt pisliğine benzer bir şey var mı?
Orada bir bakan gibi.
Orası.
Bazen bazen. Yok keselim.
Evet, çok fazla işçiliği yok. Ama yine de ufak tefek rötuşlar lazım.
Abi şunu ara alacağız orada.
Evet, içeri, içeri giren dalları aradan çıkartacağız.
Ama şunlar var ya, hepsini, hepsini alacağız. Hepsi.
Hangisi?
Olanlar var ya.
Evet.
Bak kurumuş zaten. Bu bu sene tutmuştu değil mi Mahmut abi?
Yok. Daha tutmadım. Bak böyle işaret var ama böyle
Üzerinde vardı sanki bak.
O zaman bir dakika, bir dakika. Burada var mı aşılı falan? Ee, erkeği var mı?
var.
Nerede? Uzak mıdır?
Uzaktır. Bakalım.
Ondan dolayı tutmamıştır.
Aşağıda da var.
Artık bu saatten sonra bunun yavaş yavaş tutması lazım.
Ya bak. Bu var Karagöz. Bu buradan şey çıkacak, meyve çıkacak.
He. Bunu almıyoruz. Bunu geri geliyor. Hı.
Mahmut abi üst üste binen, aynı yöne giden dal varsa keseceksin. Ağacın ortasını boşaltacaksın. Ağacın ortasına hava girecek. Biz şimdi burada çeşit çeşit bak sana şeyleri gösteriyoruz.
Bunu kesiyor muyuz?
Budamalara gösteriyoruz.
Onu keselim abi.
Bahçenin hepsini birden kesmemiz mümkün değil.
Kesiyor muyuz?
Yani sadece sana nasıl yapılması gerektiğini gösteriyoruz, izah ediyoruz.
Yavaş yavaş günde bir iki tane.
Ha, bundan sonra senin yapacağın iş yavaş yavaş bununla alakalı videolar da seyret. Budamayla alakalı. Sosyal medyada bir tane sayfa var. Ben sana onun ismini söyleyeyim. Onu takip et. O çok güzel budama videoları paylaşıyor. Her ağacın ayrı bir budama şeyi vardır. Özelliği vardır. Her ağaç aynı budanmaz. Biz bile çoğu şeyi mesela bilmiyoruz. Ezbere yapıyoruz. Orayı izleyerek güzel şeyler sen de biz de öğrenebiliriz abi inşallah.
Bizim arıcıya, arıcıya dedim sen de gel. Sen de gel. Sen bak ben bahçe ona bırakmışım.
Facebook'ta, Facebook'tan birisi yazdı dedi ben de geleyim. Dedim gel, bizim yerimiz bellidir.
He.
Soy ismi Yaman.
Dedim ki
Herhalde bu, bu köyden de bilmiyorum.
Yaman var mı ki?
Yani Facebook'tan bana yazdı.
He.
Dedi biz dedi Mahmut Sönmez'in bahçesindeyiz. Dedi ben geleyim. Dedim gel, sıkıntı yok bizim için. Biz istiyoruz herkes gelsin.
Bizim arıcıya dedim sen de gel.
Arıcı nerede? Çimişi.
Bu bizim kuyulu ya bizim.
Ha, bir, bir kişiye öğretmek farklıdır.
Dedim gel sen de benim bahçe ona vermişim.
Ha, üç, üç kişiye öğretmek daha farklıdır.
Ona koydum baba ona bırakmışım.
Ha.
Benim yerim köyde.
Sen şimdi bir kişisin, sen gider bir kişiye daha anlatırsın ama biz üç kişiye öğretsek üç kişi de üç kişiye anlatır.
E o, o meyve tutacak bu sene.
Ha.
Kara göz vardı önünde.
Kara gözlü yar söyle derdini. Kara göz diplerine baktın değil mi ustam?
Bir şey yok.
Çok dikkat et Mahmut abi. Karagöz kurdu acayip.
Yani
Onun dışında gövde kurtları var. Bir tane dadansa var ya, senin bütün bahçeni duman eder.
Bunu menengiç dağdan getirmiş, buraya aş, burada aşı yapmış.
Hiçbir işin olmasa
Benim hiç.
ben çıktı bunu.
abi,
He.
Senin.
hiçbir işin olmasa dahi
Ya şu kadar da vardı ya.
Hmm.
Şu şu kadar kanakta diktim. Sonra aşağı.
abi Mahmut abi, hiçbir işin yok.
Hı.
Ne yapacaksın biliyor musun? Bahçeye inip ağaçların etrafında şöyle bir tur at. Ağacın genel durumuna bak, ağacın gövdelerine bak.
Hı.
Ağaç senin geldiğini hissetsin.
Ha, ağaç senin yani kendisine ilgi gösterdiğini hissetsin.
Yani o beni duyar. Ben onu duymasam o beni duyar. <laughs> Öyle mi?
Tabii tabii. Sen öyle olduğuna bakma.
He.
Hatta bazı ağaçların gövdesine kesik atıyorlar. Ağaca diyorlar ki akıllı ol, meyve ver yoksa seni keseriz.
He.
Kesik atılan ağaçlar daha çok meyve veriyor.
Öyle mi?
Korkuyor diye daha sene beni kökten keser, değil mi?
Evet. Bu yani bu gerçektir, denenmiştir.
Evet, fıstığınızın son hali bu.
Çok güzel oldu o.
Yakışıklı oldu.
Ya adamı tıraş eder gibi ya.
Ya işte şeye bağlı, ustasına bağlı, ustasını bulmasına bağlı.
İnsanın ensesini alıyorsun ya. Berbere bağlı ya. Tıraş adam nasıl
Tabii neresini, neresini nasıl keseceğini, hangi ölçüde keseceğini, e, enseyi nasıl alacak, faulleri nasıl alacak.
enseyi başın yarısına kadar kessen olmaz ama yerine kessen
He.
Bekir abi tamam bırak bunu.
Evet, işlem tamam. Evet, geldik zeytin budamasına.
abi çiçek doludur abi.
Hiçbir şey alınmamış ki.
Ama zeytinin şeyi güzel olmuş. Bak, taşlanması güzel olmuş.
Taşlanması güzel olmuş da hiç tepe vurumu yok ha yukarıda.
Ha.
Tepe vurumu yok.
Doğru, hiç piç. Çok fazla piç var.
Tepe vurumu olmadığı için de tutmaz.
Çok tutuyor.
Çok tutmamış abi.
Çok tutuyor. Böyle aynen böyle tutma işi de. <laughs>
O yanlardaki olmuyor mu?
Ben burayı böyle bu şekil şeylik yapsam olmaz. Bu bunlar.
Abi bir yıllıklar olacak ha.
Yeni sürgün.
Mesela şu.
Şu.
Evet. Bu kalın olacak ha.
Kalın olacak.
Bu kadar beni de getireyim. yüz elli tanedir. Ben yüz elli tane böyle bir mı?
Abi inşallah şeyde bulacağız sana.
Hı?
Armağan taşını.
Ar- Armağan taşını inşallah bulacağız. Oranın ağaçları daha ufaktır.
Ha.
Daha güzel sürüyor. Yani çok fazla şey var. Onda e, arsız sürgünlerden var. İnşallah sana oradan şeye çıkarttıracağız çelik.
Bu dalları olmuyor mu? Buna bak.
İşte bu saatten sonra bunu biraz çevirmek zor olacak ama
Ya bu, bu oluyor oluyor ya. Beni bunu oluyor.
olduğu kadar artık.
Ben ben onları kendine göre yap.
Yani tutmasına bunlar çok güzel tutuyor abi. Biraz bak çiçek doludur.
İşte budama yapılsa daha da güzel tutar.
Yukarı çıkmak lazım abi.
Ortası müsait abi. Çık yukarıdan testereyle ver cayırtıyı. Başka çare yok. Ya Allah.
Çatalları temizle.
Abi şurası var ya çok yukarı götürmüş ha.
Tepeye çok gitmiş.
Çok gitmiş.
O dallardan istiyorlar.
Bekir'in belli olmaz, bana gitmedi. Bunları da kurutayım.
Onları yap.
Ama böyle olur ha.
Ha.
Abi bu kaç yaşındadır?
Bu
Yani on beş yirmi yaş olması lazım.
on beş on altı yaşındadır.
Yani çok bırakmışsın yukarı ha.
Karışmadım ki ben hiç.
İşte hep kesecektin üstte.
İşte karışmadığın için bak böyle almış başını yürümüş.
Evet.
Kafasını vurmuş olsaydın bu şimdi meyveden yıkılmıştı abi.
Ben şimdi kadar ben diyorum olmasın olmasın. Ben diyorum başa düştüm ha.
Ama zeytinin de yiyince dedi ki ha ne güzel olmuş.
Yiyince ben de ha?
Evet, tamam. Zeytinyi de tamam.
He.
Evet, son halini biraz sonra gösterelim. Evet, zeytinin son hali bu. İstediğimiz gibi olmadı ama
Ben bu bayramda geçen sekacaktım.
bu kadar olabilir.
He.
Varını bırakmam. Dedi sen bana bırak.
İçini aralarına boşalttık.
Bak bak ha bakacak sonra dedi.
Piçlerini aradan çıkarttık.
Bak bana bırakın.
Çatallarını komple aldık.
Sana göre sakarım öyle. Ana arabayı buradan getirdim ben bak.
Yükünü yüzde yetmiş beş oranında hafiflettik.
Murat'ta bunu gelince dedim ki daha zorla keseceğiz. Burada konaklama almışsın ya.
He. Allah sağ olsun. Allah.
Bak aralarını açtık Mahmut abi.
He?
Aralarını açtık, artık arasından hava girecek.
Ne güzel oldu.
Seyrekleştirdik, sakinleştirdik.
Ha, yok mu?
Yükünü yarı yarıya hafiflettik.
Uzaktan güzel görünüyor.
Gençleştirdik, güzelleştirdik. Daha ne olsun?
Ben ne yapalım?
Daha sana ne yapak kardeşim?
Aynen. İyi görünüyor ama. Yok.